Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Eğer sırlarımızı açığa çıkarırlarsa
Atamın intikamını almaya geldim soysuzlar.
Ölümün benim elimden olur Sabbah.
bu saray nesine kan gölü olur. Amanın adı. Başulumu.
Başuludur sultanım.
Oğlum. Beni mi öldüreceksin?
Melikşah Haçlı ordusuna karşı kazanamayacağını anlayacak.
Ne istersiniz?
İntikam!
Ne kadar da güzel.
Bir Selçuklu hatununun ırzına el uzatmak, ecelini çağırmak demektir.
Melikşah'ın kanı yerde kalmayacak.
Bir kez daha mağlup ettim Nizam'ı.
Sultanım.
O kadar da emin olmayasın Sabbah. Gerçek yüzün imdi aşikar oldu.
Diz çök.
Hançerden dökülen kan kurtaracak.